Benim her düşmanıma bir kahve içmişliğim vardır.
Ya belki bu kaba bir tabir olabilecek ama bu kadar çok söyleyen insanlara söyleyeceğim tek şey benim.
Artık kime güvenebileceğimizi biz de şaşırdık Zehra'yla. Gerçekten çok büyük hüsranlara uğramışlığımız oldu. Yani istediğin kadar büyük savaş ver. Yapamazsın. Yapamıyorsun da.
Bizim fotoğrafımız benim kardeşimin keşfetine düştü.
Keşfeti. Influencerlar arasında gruplaşma var mı? Peki o siyah elbise neden polemiklere yol açtı? Merhabalar. Bugün bir değil iki değerli konukla karşınızdayım. Tanışma hikayenizi ben Zehra'ya dönüyorum burada ve Zehra'dan önce bir dinlemek istiyorum.
En son <laughs>
Anlatabilirsin, anlatabilirsin. <laughs> Evlenecek olan çiftlere ne tavsiye etmek istersin? Fotoğrafçı seçerken nelere dikkat etmeleri lazım?
Çünkü o bir saatlik çekim aralığında çifte neyi çektin çektin.
Peki bu enerji kitleye nasıl ulaştı?
İsmimizi bilmeyenler bile "Aa, Domdom kurşunu" diyordu bize.
Domdom.
Benim bir şeyler yapmam lazım ama para kazanamıyorum. Böyle büyük fenomen bir diziden bir teklif geldi bize.
Kimler kimlerle mesela? <laughs> Peki kim daha çok dedikodu yapar? Kim daha romantik? Kim daha fedakar? Evde kimin daha çok sözü geçer? Sevgili Zehra ve Burak Selvi çifti. Üç kimlik, tek yolculuk. Hazırsanız başlıyoruz.